Priyal Mahajan kimdir? Kanal 7'nin Benimle Kal orijinal ismi ise Molkki Hint dizisinde başrolde yer alan oyuncu hakkında bilgiler. Doğum yeri Delhi, Hindistan. Doğum tarihi 3 Ekim 2001. Yaşı 22. Oyuncunun boyu 1.70, kilosu 50, burcu terazi. Hintli oyuncu Molkki dizisinde canlandırdığı Purvi Singh karakteriyle tanınıyor. Eğlence dünyasına 12. sınıftayken adım attı. Instagram'da paylaştığı fotoğraflar ve TikTok paylaşımları bir ajans tarafından beğenilince kendisine mankenlik teklif edildi. Çekimler için Mumbai'ye gitmesi gerekiyordu ve bunun için ailesini ikna etti. Orta sınıf bir Hindu ailesinden geliyor ve Akşum Mahajan adında bir erkek kardeşi var. Dini Hinduizm. Evli mi? Hayır. Sevgilisi var mı? Yok. Hobileri şarkı söylemek, oyunculuk yapmak, seyahat ve alışveriş yapmak. Oyunculuk yapmayı seven oyuncu birçok marka içinde reklamlarda yer aldı. Ayrıca eğitimli bir katak dansçısı. Priyal, oyunculuk kadar şarkı söylemesini de seviyor. Güzel Hintli oyuncunun kötü alışkanlığı ise yok. Sigara ya da alkol kullanmıyor.